AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Mehmet Cihat Sezal, Afşin'e gelerek bir takım ziyaretlerde bulundu.
Vallahi 3 ay kadar bir şey oldu ya.
3 ay. Nasıl, iyi mi işler?
AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Mehmet Cihat Sezal, Afşin İlçe Belediye Başkanı Mehmet Fatih Güven, AK Parti Afşin İlçe Başkanı İsmail Safi, AK Parti Afşin Kadın Kolları Başkanı Güleser Keleş Ermurat, AK Parti Afşin İlçe Gençlik Kolları Başkanı Aytekin Özgül ve partilerle birlikte esnaf ziyaretleri gerçekleştirdi.
Sağ ol, hamdolsun, iyiyiz, Allah'a çok şükür. Nasıl?
AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Mehmet Cihat Sezal, AK Parti teşkilatları olarak seçime hazır olduklarını dile getirdi.
Evet, bildiğiniz üzere mecliste bütçe görüşmeleri tamamlandı. Akabinde biz de milletvekillerimizle birlikte ilçe ziyaretlerimizi, teşkilat ziyaretlerimizi yapıyoruz. Elbistan, Göksun, Ekinözü, bugün de Afşin ilçemizdeyiz. Afşin ilçemizde esnaflarımızı ziyaret ettik. Sendikalarımızı ziyaret ettik. Ve şimdi de teşkilatımızla bir arada toplantımızı yapacağız. Biz AK Parti Kahramanmaraş teşkilatları olarak zaten seçime hazırız ama bu dönemde de her fırsatta bütün teşkilatlarımıza bir araya gelerek onları daha dinamik tutmaya çalışıyoruz. İnşallah seçime kadar da hep beraber milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız ve teşkilatlarımızla vatandaş ziyaretlerimize devam edeceğiz, çalışmalarımızı sürdüreceğiz. İnşallah seçimde de her zaman olduğu gibi, 20 yıl olduğu gibi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde zaferle çıkacağımıza inanıyorum ve bundan sonra da inşallah 2023 sonrası da 2053 ve 2071'e hedef koymuş Cumhurbaşkanımızın önderliğinde milletimize, aziz milletimize hizmet etmeye devam edeceğiz.